2021 yılında Bahattin Yıldız'ın yerine il başkanlığına gelen Abdurrahman Kırıkçı görevinden istifa etti.
Kıymetli basın mensupları, kıymetli arkadaşlarım, öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz diyorum.
Abdurrahman Kırıkçı'nın istifa dilekçesini genel merkeze gönderdiği öğrenildi. Kırıkçı sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada 17 Şubat 2021 tarihinden itibaren Teşkilat Başkanımız Sayın Erkan Kandemir'in başkanlığında yürüttüğüm AK Parti Şanlıurfa İl Başkanlığı görevimden 2023-28. dönem milletvekili seçimlerinde aday adaylığı sebebiyle vermiş olduğum 16 Mart 2023-21 tarih ve sayılı istifa dilekçemin kabulüyle ayrıldım. Başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere davamıza hizmet sürecinde desteklerini eksik etmeyen ve emeği geçen tüm yönetim kurulu arkadaşlarıma, ilçe başkanlarıma, kadın ve gençlik kolları başkan ve yönetim kurullarına, mahalle başkanlarıma, milletvekillerimize, belediye başkanlarımıza, meclis üyesi arkadaşlarıma, tüm değerli şehir erkanına ve çok değerli Şanlıurfalı hemşehrilerime şükranlarımı sunuyor, helallik diliyorum ifadelerine yer verdi.